Herkese merhaba dostlar. Bugün yeni bir ürünle beraberiz. Bluedio markasının Turbine serisinden Superior version'la beraberiz. Sevgili dostlar, bunlar kulak üstü kulaklık ama aslında tam da üstü değil. Kulağın, e, kulağı kapsayan kulaklık demek belki daha doğru olur. E, tıpkı daha önce e, tanıştığımız e, Anker'in Soundcore Q on gibi e, kulağınızı e, içine alan bir e, kulaklık çeşidi. E, hemen Bluedio markasından bahsedelim. Bluedio işte, e, Çin'de e, bir marka ama brand bir marka. Şöyle söyleyeyim, gerçekten tanınmış bir marka. E, AliExpress'te zaten çok tanınmış. Biz bundan yedi sekiz yıl önce bile bazı kulaklık alışverişlerimizi e, AliExpress aracılığıyla Bluedio markasıyla yapardık. E, şu anda hala devam ediyor. Tabii daha da ileri seviyelere taşımış. E, bu Turbine serisinin sevgili dostlar altı, altı Plus, yedi, yedi Plus diye bu modelleri de var. E, bu modeli de ciddi bir fiyat performans, e, örneği. Neden? Çünkü söyleyeceğim biraz sonra arkaya geldiğimizde. Hemen kutuyu inceliyoruz. Böyle, e, kutu, e, orta kalite, e, bir kutu. Zaten Bluedio'da böyle inanılmaz janjanlı kutular pek bulunmuyor. E, hemen yan tarafına geçtiğimiz zaman, e, buradan App Store'dan, e, bir aplikasyon indireceğinizi söylüyor. İsterseniz indirirsiniz, isterseniz de, e, indirmezsiniz. Aslında size kalmış bir şey. Ne kadar işe yarayan bir aplikasyon olduğunu biraz, e, göreceğiz biraz sonra. E, hemen arkaya geçtiğimizde, e, şurada, e, enteresan bir şey var. Bir Cloud Function diyor. Bir bulut varmış. E, herhalde, e, bu A P P aracılığıyla, e, girdiğiniz bir bulut herhalde, abone olduğunuz. Ve arkadaşlar, e, aşağı yukarı şu anda iki yüz kırk liralarda satılan bu ürün, e, A N C yani Active Noise Cancelling, aktif ses kesme özelliğine sahip. E, onu da içini açtığımız zaman değineceğiz. E, uzaktan arayabilme özelliği tabii ki şarj edilebilir batarya demiş. Bluetooth versiyonu beş sıfır, driver'ı elli yedi. Genelde kırk milimetre olan, e, driver'lar elli yedi milimetre gibi, e, bayağı büyükçe, e, yerleştirilmiş. İddialı bir, e, gördüğünüz gibi standby süresi bin saate kadar bek-, bekleyebilir diyor ve müzik çalmayı da kırk saate kadar diyor. otuzar miliwatt şeklinde bir, e, güç değeri vermiş. Burada da gene, e, neresinde ne var, ne işe yarıyor, onlarla ilgili bazı bahisler de bulunmuş. Hemen arka tarafı, ön tarafı, her yerine bakıyoruz. Başka söylenecek bir şey göremedik ve ürünümüzü açalım.
Sevgili dostlar, evet, ürünü açtıktan sonra hemen karşımıza, şimdi e, karıştırmamak lazım. E, bu, e, bu serinin T M S modeli, yani Superior Version. E, bunda şu gördüğünüz kablo çıkıyor ama e, T M olan da çıkmıyor sevgili dostlar. Bunu e, bilmekte fayda var. Çünkü bu kablo e, zannediyorum elli lira civarında. Çünkü bir taraf üç buçuk milimetre, bir tarafta Type-C gördüğünüz gibi. E, buradan da anlayacağınız gibi Type-C e, girişine de sahip ve bu fiyata Type-C'yi almış olduk. İstersek kablolu çalıştırabilme teknolojisine sahip olmuş olduk. Hemen bakalım. Ürünümüzü çıkartıyoruz. Ve başka neler var? Şurada bir kullanma kılavuzumuz var. Fırlatıyoruz. İşe yaramaz bize çünkü böyle şeyler sevgili dostlar. İçinde başka bir kağıtta o garanti ile ilgili bir kağıt var. Garanti belgesi getiren firmayla ilgili. Başka da bir şey yok, olmasına gerek de yok. Yeterince şey var içinde zaten fazlasıyla sevgili dostlar. Evet. Şimdi, e, ürünümüze genel bir kalite olarak bakalım isterseniz. Bakın kulağı kapsayan bir bölüm oldu. Zaten aşağı yukarı bir kulak şeklinde bir, e, bölüm var. Eğer kulağınız çok büyük, normal dışı değilse gayet yeterli bir büyüklük var burada sevgili dostlar. E, şurada gördüğünüz bakın çok yumuşacık süngerlere sahip. Gerçekten yumuşacık. Ve şuradaki kalite hissi, yani şu deriye, suni deriye dokunduğunuz zaman verdiği kalite hissi gayet yüksek. Burada türbin serisinden olduğunu belirtmiş ve şurada da yine yumuşacık bir, e, et daha konulmuş. Burada gördüğünüz bu paneller dokunmatik, yani, e, parmağınızla dokunarak, volüm yok bunda maalesef, e, yapabiliyorsunuz. Bakın mikrofon gene burada. Burada da, e, şurada gördüğünüz Bluetooth ve Noise Cancelling tuşlarını açabiliyorsunuz. Type-C girişimizde burada sevgili dostlar gene bir mikrofon da buraya konuşlandırılmış. Yani bunun nasıl uzayıp kısaldığına da bakalım. Burada çelik bir malzeme kullanılması türbin serisinin ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Gerçekten hiçbir, e, ses vermiyor. Ne çatırtı ne çuturtu yok bu üründe sevgili dostlar. Evet, e, bunun dışında geriye ne kalıyor? Böyle bir kaliteli ürünümüzü gördükten sonra geriye kalan ürünümüzün ses kalitesi. Hemen geri döneceğiz sevgili dostlar. Birazdan ses kalitesiyle ilgili size bilgi vereceğiz.
Tekrar merhaba sevgili dostlar. Ee, ürünü e, gördüğünüz gibi test ettik ve hemen şimdi size bazı detaylar vereceğiz. Evet, şimdi sevgili dostlar, e, bu ürünle ilgili bazı detaylar var. Şurada gördüğünüz yüzeylerin dokunmatik olduğunu söylemiştim. E, ama çok böyle e, detaylı şeyler yapmıyor. Mesela şöyle şuradan da play görürseniz sevgili dostlar, bakın gördüğünüz gibi sertçene biraz yapıyorsunuz ve play pause yapıyor. Evet. E, bunun dışında nasıl play pause yapıyor sevgili dostlar, onu da söyleyeyim. E, sırayla gidelim isterseniz. Mesela A N C zaten söylemişti, bir yerde e, belirtiyor. Ben biraz zor buldum ama yüzde yirmi yedi kadar e, sesi kesiyor sevgili dostlar. Bu çok aşırı değil. Zaten çok aşırı olmamasının bir avantajı var. Eğer yolda molda bir yerde e, müzik keyfi sürerken dış seslerden arınırsanız sizin için tehlikeli olabilir. Elbette çok daha fazla kesenleri var. Ama yüzde yirmi yedi oranı gayet yeterli oluyor. Özellikle de orta seviyelerde e, dinliyorsanız fazlasıyla yeterli. E, dışarıya ses çok az veriyor. Özellikle orta ve orta, yani seksen, yetmiş seksene kadar e, ses gelmiyor gibi bir şey. yüzde yüz performansla açarsanız e, dışarıya biraz ses veriyor. Ve dışarıdan gelen sesleri burada gördüğünüz süngerler aracılığıyla gayet güzel kesiyor. Ve bunun dışında da bakın şimdi ben bunu kulağıma takacağım. Evet sevgili dostlar, kulağıma taktığım zaman gördünüz ki play yaptı. Şimdi çıkarıyorum. Hop, çıkardım. Kesti. Evet. E, bu fiyata aldığınız bir üründe sevgili dostlar bir e, sensör var. Yani kızılötesi sensörle kulağınızdan çıkardığınız, yani o anlık bir durumda kulağınızdan çıkardığınız an pause yapıyor. Kulağınıza taktığınız an play yapmaya başlıyor. Bu da çok güzel bir ayrıntı sevgili dostlar. Bununla ilgili daha fazla söyleyebilecek bir şeyimiz aslında kalmadı ama gene de merak ettikleriniz olursa kullanım detaylarıyla ilgili daha sonradan da bazı bilgiler veririz. Lütfen yorumlar bölümüne yazmaya, sormaya devam edin sevgili dostlar. Bunun dışında söyleyebileceğimiz daha fazla da bir şey kalmadı. Zaten şöyle düşünün. Hemen genel bir geçelim. iki yüz kırk dört liraya Aşağı yukarı şu andaki verilen bir fiyat var. E, o, e, gayet kaliteli çelik bir e, malzemeye sahip bir, bir üründen bahsediyoruz. Dokunmatik yüzeyler, evet, çok aktif değil. A N C yüzde yirmi yedi kadar aşağı yukarı kesinti yapıyor. Bluetooth beş sıfır zaten söylemiştik ve kulak e, sensörü olan bir ürün bu fiyata. Onun dışında ve Type-C, yani şu anda yeni e, aşağı yukarı yeni teknolojilerden biri olan e, Type-C e, hiçbir şekilde yabancılık çekmemenizi sağlıyor. Yani genel olarak özelliklerine baktığınız zaman bu ürün aslında fazlasıyla yeterli bir ürün. Bu fiyata da gayet iyi olduğunu söylememizde fayda var. Yine videomuzu bitirirken her zaman olduğu gibi bize abone olmayı, abone ol butonunun yanındaki çanı tıklamayı ve yorumlara paylaşmak istediğiniz şeyleri yazmayı unutmayın sevgili dostlar. Başka bir üründe görüşmek dileğiyle.